Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Batu ile birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şöyle.
Aşamalı kasacağız değil mi?
Tamam.
Hı, o zaman hazır verin.
Direkt evet, direkt hazırdı. Savaş topu çıktı arka.
Bakalım haritaya.
Harita nasıl? Bence bunun da bir Spike seçilir ya.
Ben Bibi alacağım. Ben Bibi alacağım.
Ben Spike seç. Hadi bakalım. Adamlar nasıl? Oh.
El Primo aslında mantıklı.
Neden?
Güçlü hem.
Ya bak bana ne...
Ben de El Primo alabilirdim. Abi.
Hop arkadaşlar şuradan bir tane. Hoppalı şuradan bir tane ulti attım. Edgar öldü, Edgar öldü, Edgar öldü.
Hayır. El Primo. Öldürdüm.
Ben gidiyorum gol atmaya.
Canım az. Hadi atabilirsin.
Hadi attım.
Gol. Yes be.
İşte budur be.
Helal be.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ding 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 bombala bombala. Oo! El Primo arkadaşlar kafama atladı.
Hayır.
Kafama arkadaşlar El Primo atladı.
Ems pas at. Pas at. Pas at. Pas at. Pas at.
Atmıyor ki.
Daha atmıyor ya.
Golü kendisi almak istiyor. Şimdi ölecek birazdan da sonra Emre'miz.
Ems ben seni kururum. Hadi at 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 at.
Baksana atamadı.
Öldü ya.
İşte arkadaşlar. Arkadaşlar bakın siz böyle olmayın. Pas atın.
Evet. İlla ben atacağım demeyin.
Hı.
Hayır <gasps> hayır.
Eğer siz pas vermezseniz onlar da size pas vermez.
Aa yedik.
Bakın arkadaşlar mesela adamlar Arkadaşlar mesela adamlar pasta oynadı, az kalsın atıyorlardı.
Oo! Çok iyi aldım ama üçünü de. Üçünü de aldım değil mi?
Evet. Düşün de.
Gol.
İşte bu. Ben de hiperşarj ulti atacaktım oraya.
Tamamdır. Ben gümüş 3 oldum.
Altın oldum.
O bir sürü görev tamamlandı bende bir de.
Yok bende pek tamamlanmadı. Aha. Arkadaşlar Propes'ten şey geldi.
Bana alt tarafı star hediyesi.
Önce aşamalı.
Ben de oh!
O lan.
Oh!
Oha.
Yağmacı Maisie geldi.
Abi özel kostüm.
Evet.
Eskiden.
Bende de var bu.
Gizemli açıyorum.
Hadi karakter. Ah be.
Gelmez ki zaten.
Ben de normal star hediyesi açıyorum.
Çünkü benim sadece efsane yok.
Süper Ender.
Az karakterim kaldı çünkü benim sadece.
Evet. Benim de az kaldı. Benim kaç karakterim var şu an?
Lubu çıkmasını isterdim de işte çıkmadı.
82. Aa, Lumi'yi alıyorum. Lumi'yi alıyorum.
Aa!
Yes be.
Ama kullan.
Yeni karakterim.
Ben de çaktan sonra kiti açacağım.
O efsanevi yazdı.
Oha.
Oha ne oluyor?
Bas.
Crow.
Ah be.
Ah be, beyaz Crow.
Beyaz Crow çıktı. Ben de Haydut Crow vardı. Efsanevi karakter sandım diye.
Ben de Kaptan Crow sandım. Yok, bende Kaptan Crow var. Haydut Crow bu değil mi?
Ben de Haydut var.
Evet.
Hı hı. Tamam, hazır.
Hazır.
Çok iyiydi ama ha. Her şeyi yazdı.
Harbi. <laughs>
Kostüm çıktı. Karakter aldım. Üstüne efsanevi de yazdı. Tabii kostüm sana çıktı. Bakalım haritaya. Dynamike alacağım ben.
Ben de Dynamike almaya gidiyordum.
Ha vallahi mı?
Hı hı. Ben
Sen al o zaman Dynamike'ı, ben de Larry ile Lawrie alayım. Hadi ya da Tick alayım, Tick.
Tick'te arkadaşlar, Tick'in levelini yükseltirseniz Tick bayağı güçlü oluyor.
Güçlü oluyor. Evet.
Ha, sende Bay Yengeç Tick mi var?
Evet.
Sanki bende de o vardı da.
Bende bir de kardan adam da var.
Yok bende, pardon. Bende onun şeyi vardı.
Aa, bombardıman. Tamam.
Lan ki arkadaşlar şurada.
Heyecandan oto bastım yanlışlıkla.
Hadi hadi al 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 sana Spike, al sana Spike.
Aa, ben öldüm herhalde.
Oo. Oh ho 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 ho.
Sorry.
Oy oy. Hadi. Oo, attım oraya bir tane ulti.
Abi ölüyorum.
Boom. Hadi gel. Hadi öldürsün. Edgar'ı öldürdük öldürdük öldürdük. Öldüremedik mi?
Hayır, öldüremedik.
Hadi ölmedi.
Yok, ölmedi. Çok uzaklaştı bayağı.
Oh. Geliyor Gale. Gale geldi, Gale geldi.
Öldürün. Gale'ı öldürün.
Ölmedi ölmedi ölmedi.
Ölmedi.
Kaçtı kaçtı kaçtı. Oha oha, Edgar buradaymış. Öldüm. Edgar oradaymış. Pusu kurmuş orada. Adamlar önde.
Ya yenileceğiz gibi.
Oh.
Tick almasaydım ya.
Attım Spike'ın kafasına lan. Spike neden hasar yemedi?
Hii, ölüyorum.
Hayır. Hayır.
Hayır Gale, aga be Gale.
Hayır. Edgar'ı öldürmemiz gerekiyor.
Hayır. Hayır, öldür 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 öldür.
Al bakalım Edgar.
Yes, yes. Hayır ya, ben öldüm. Oh, hadi çeviriyor muyuz?
Galiba çevireceğiz. Galiba çevireceğiz. Hadi öldürürüz. Aa.
Öldün.
Hiç kimse ölmemeli şu an. İki kişi ölürse kaybediyoruz. Hayır.
Hayır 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 ya.
Hayır.
Hayır ya.
Kaybettik, kaybettik, kaybettik.
Ah be. İyi çeviriyorduk ama. Tik çok saçmaydı.
Bak oradan Gale'ı öldürseydik kazanıyorduk.
Evet. Tik çok saçmaydı.
Evet. Neyse.
Bunda ben Piper alırım ya.
Şimdi bakayım.
Yok ya da ben Mandy alacağım. Bizim adam Lumi aldı.
Ben Maisie mi Piper mı ya? Sen seç.
Bence Macy.
Maisie daha iyi.
Adamlar çünkü dibine girerseniz nasıl bilirsin. Sen dedim ya amacı Macy var.
Evet, ben onu yıllar <laughs> önce çıkardım. Ha, bir yıl önce.
Adam Oli'yi dükkandan almış.
Nereden anladın?
Kostüm var. Bak.
Aa evet.
Dong.
Öldürelim.
Dong. Dong.
Oli nerede?
Dong. Çalıya girdi.
Ha orada. Bir vuramadım, o yüzden dedim nerede.
Oy, oradan aldım tarayı.
Oli üzgün şeyi attı.
Oy. <laughs>
Oli'yi nasıl alacağız? Tak.
Bak ben buradayım. Lan lan lan, kaçıyor. Öldürsün sen ya. Bom. Benim ultim var, bir dakika. Değdim mi bir tane?
Hadi. Ah be.
Ah be. Değmedi.
Bence sihirli.
Hayır. Ulti attı bana.
Hayır. Hayır ya.
Ben öldüm. Oğlum öldürdü. Oli'ye. Aha. Aha. Tamam.
Hayır, ben öldüm.
Spike dön. Bizim Lumi tarayı alabilir inşallah.
Hadi Lumi. Bizim Lumi yapar be.
Hadi yaparsın be Lumi. İşte. Hayır hayır.
Hayır hayır, kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Hayır.
Aa öldü.
Arkadaşlar 84 canla kazandı.
Oo, helal be Lumi. Yıldız oyuncu olmayı hak ediyorsun.
Evet.
O bir sürü görev yine tamamlandı. Gizemli yazdı sana.
Gizemli.
Oha, bugün çok şanslıyız.
Vampirimo.
Ben 10 elmas alıyorum. Artı bir star hediyesi Ender.
Ah be, Ender çıktı. Şöyle arkadaşlar, ben burada keskin nişancı olur diye burada ne olsun?
Bence de keskin nişancı olur. Ben Piper seçiyorum.
Heh. Ben de Piper arıyordum da ben de galiba Piper şey değilmiş. Evet, Piper bende açık değilmiş. Ben de seçtim o yüzden ben.
Bende de güçlü. Aynı anda emoji attık.
Böyle arka.
Geldiğinde atacağım.
Spike'ı bir tane atamadım. Hadi hayır, vuramadım, vuramadım.
Abi almasın yıldızı. Yıldızı almasın. Aha canım az.
Ben mavi yıldız oyunu kazandırıyor sanıyorum. Eskiden.
He.
Oyun alınca, yani onu alınca sonda kimdeyse o kazanıyor sanıyor.
Of! Son anda.
Durr, hayır değmedi. Kıl payı kurtuldu Spike.
Abi şu an canım 108 ya, öldüm.
Hayır. Frank ölmezsin hadi. Hadi be Frank. Hadi be Frank.
Hadi.
Ah be. Öldü.
Aa, yeniyorlar.
Azıcık iki farklı yeniyorlar. İki.
Yani birini öldürürsek.
Eşitleniyor.
Evet.
Spike öldürelim. Spike, Spike.
Öldürdüm.
Oy. Bizim Frank de şimdi ölecek gidecek. Ölecek şimdi.
Öldürdü. Öldürdü tam Frank. Öldü.
Hadi. Hayır.
Kaç kaç kaç.
Bir dakika. Şöyle bir tane attım. Oh! Oha.
Oo, helal be.
Oha.
Hadi tara tara tara.
Oha. Double kill yaptım orada.
Yes be.
Oy. Yıl önce benim olmam gerekiyor. Evet.
Ehe. Ben altın oldum.
Lan karşı takımın tarasına baksana.
Heh.
0 0 öldürme, 3 ölme.
<laughs> Bot. Aa, aşama star hediyesi açıyorum ben.
Aç.
Oo, hadi hadi kostüm. Aa, 250 Pro Pass DP'si.
Ah be. Propes DP'si.
Hadi sen aç Arda. Ah be, süper ender.
Ah be. Şöyle arkadaşlar.
5 elmas da aldım. Okey.
Neyse ya.
Benim kaç elmasım oldu acaba?
Hadi hazırım. Ben Uno Chester olacağım sonrakinde. Uno.
Ama şeye göre ol, map'e göre.
Etmek.
Bakalım mı?
Bence bunda olur ya Chester.
Olur olur. Olur olur.
Nerede benim Chester'ım? Chester, Chester burada.
Ben Stu olacağım.
Uno. Arkadaşlar videolarımıza like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bunlar bizim için çok önemli. Aa, yine.
Arkadaşlar bir de Batunun kanalının ismini de yorumlara açıklamaya bırakıyorum.
Ah be.
Oradan arkadaşlar oradan Batunun kanalına da abone olabilirsiniz.
Ama benim kanalıma da olun he. Ben de içerik üretiyorum. Derken ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Abi çok iyi oynuyorlar.
Urr, hayır. Edgar öldü en azından orada. Ay.
Öldüm.
Hadi Edgar öldürürsün. Hadi Edgar öldürsün.
Öldüremem
Hiper şarj ultim var hadi. Hadi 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 öldürsün.
Ya hiper şarj bassana. Hiper şarj.
Öldürsün. Hadi öldür o biyi. İşte lan.
Lan.
Nasıl?
Bruh.
Hadi.
Nasıl ya? 1000 altın alıyorum ben. Tamam.
Başlat.
Savaş topu. Ben Mortis alacağım.
Tamam, ben ne alayım?
Haritaya uygun.
Ben de Gale alacağım. Gale. Gale.
Çok duvar yok aslında. Mortis iyi.
Hayır, kasırgayı aldım. Kasırga.
Tamam. Kasırga çok iyi.
Aa, Nani de alabilirdim. Nani'yi de alabilirdim.
Ha, hiper şarjı mı var senden aynı?
Hadi. Evet.
Ben hiper şarjı olmayan karakterler, sende hiper şarjı var.
Spider-Man geldi.
Hı.
Spider-Man'i şimdi ben ağlarını bir sökeceğim. Kar toplarımla.
Abi, abi ne oluyor?
Oo.
Yanlış hareket yaptım abi. Öleceğim ben. Topu atarsanız atarım aslında. Ben şu an kalenin oradayım ta. Kaç kaç. Hayır.
A bakayım.
Hayır öleceğim.
Ah be. Wow, wow. Hop hop hop, hayır hayır hayır. Oh. Hayır hayır. Öldüm.
Ben de öldüm. Ölmedim ölmedim ölmedim.
Attı attı.
Öldüm.
Hayır. Hadi Spike. Hadi hadi. Ah be.
Thomas.
Kasırgayı atacaktım oraya. Atamadın ama attı adam topu. Gidin bakayım siz. Abi ay oy. Oha.
Oha.
Ultisi boşa gitti Bazın. Gel buraya Baz.
Kaç. Ah be.
Brrr, oy. Oradan bir şey.
Bravo du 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 du.
Drrr, hadi. O. Oy oy oy. Thomas Müller. Thomas Müller. <laughs>
Yes.
Al al. Attım oraya.
Hayır. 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 Öldüm.
Oy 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 oy. Hayır. Neyse en.
Yenileceğiz ya. Ben alamam ki bunları.
Hadi doğdum. Bekle birazcık şey yapabilirsen tutabilirsin. Tamam. Dırr, aldı.
Of tuttum, tamam iyi tuttum.
Al bakalım. At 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 at. Spike hadi.
Ya bana geldi.
Hayır.
Olamaz.
Dırr.
Hayır, benim oyunum dondu. Heh. Oyunum dondu ya. Abi iyi ben şarjı kaç çarp.
Hadi, hadi, hayır, hayır, hayır.
Hayır, Spider-Man.
Spider-Man attı ya.
Ağlarını sökemedik.
<laughs>
<laughs> Ağları bizi söktü.
Evet. Bak oraya kasırga koymuştum da tam ultim geldi, atacaktım, attılar.
Ah be.
Ya öldüm, öyle attılar.
Vallahi yok böyle bir şey.
Ne çıkacak? Oyun hadi. Heh.
Savaş topu. Mortis seçmeyeceğim.
Ben Buzz seçeceğim.
Ben Gale.
Yok ya da ya. Ben Rico seçeceğim. Rico. Hipercharge takımı.
Hı.
Bakalım şöyle. Dur. Oh. Arkadaşlar şuradan şöyle şu taraya bir vurabilirsem. Oh.
Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Ya yanlışlıkla kasırgadan.
Oh. Hadi. Hadi. Oh. Nasıl ölmedi lan onlar?
Ölmedim mi?
Hadi.
Bravo. Of.
Hadi bakalım. Dur hadi be.
Oh, öldürdüm.
Oo, oha, oha, oha. Bibi sakin ol Bibi.
Bibi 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 bibi. Ben niye kasırga attım?
Bibi. Oha, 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 oha. Hadi.
Kasırgam yok.
Hadi, hadi kurtarırsın. Hadi. Hayır. Hadi, hadi, hadi yaparsınız. Hayır, hayır. Az kalsın kurtarıyordum.
Ya of ya.
Ay. Ay. Oy. Oy. Oy.
1-0 yeniliyoruz.
Ben vallahi bastım gidiyorum. Bastım gidemiyorum.
Bilemiyorsun.
Evet gidemiyorum. Çok güzel.
Atarsınız hadi.
Yok çok zor. Bizi rahat bırakmıyorlar ya.
Oha oha oha. At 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 at. İşte budur.
Yes be.
Hiç
Vortex Baba Pro.
olmazsa berabere kalır.
Evet. Aa, benim oyunum dondu. Hah.
Benim de arada bir dönüyor. Oy.
Hadi hadi at at at. Ben atarım.
Attım.
Atamadım pardon.
Hayır. Hadi hadi hadi. Atamasınlar atamasınlar. Tamam. Uy.
Canım 120.
Hadi. Koruyun beni yeter. Hayır.
Dondu.
Hadi. Atın. Atarsınız hadi hadi hadi. Saldır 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 saldır. Saldır. Oy tamam.
Pas at pas at pas at.
Lan atamadım atamadım. Attım. İşte budur be.
Yes be.
İşte budur.
12 saniye kala.
Evet. Oo 8 kilo almışsın 3 kere ölmüşsün Batu.
Evet. İyiydi.
Çok zordu bu arada. Ah be süper ender.
Bir an yenileceğiz sandım. O aç. Arda aç. Süper Ender aga be. 100 kredi bir de.
Hadi.
Ben şu an Oli'yi açıyorum.
Ben çakı açıyorum şu an çak. Arkadaşlar bakın burada çakı açacağım. Çaktan sonra da buradan hoppalı kit açacağım.
Ben de Oli'den sonra kiti açacağım. Hadi hazır ver.
Tamam.
Bu videoda elmas olur muyuz acaba?
Bence ne?
Bu videoda elmas olur muyuz?
Oluruz bence ya.
Bence de.
Ben Chester alıyorum.
Ben Fang ama çok duvar var olmaz. Shelly.
Tamam. Karşı takımda da Shelly var.
İyi tahmin etmişim o zaman.
Var mı? Tık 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 tık.
Oyunum dondu ya.
Selamun aleyküm. Ah be.
Benim oyunum donduğu için ne oluyor ne bitiyor anlayamıyorum.
Heh, geldin.
Gelmedim.
Bot oynuyor o zaman senin yerine şu an. Geldin mi?
Geldim. Abi adamın özel gücü var ya.
Hayır, hayır, hayır öldüm. Çabuk çabuk.
Çok fena donuyor.
Hadi, hadi. Ah be.
Ya Edgar niye yapıyorsun?
Tarık. Tarık diye bir şey yok oğlum. Dünyada Tarık diye bir şey yok.
İsim bile olmaz onda.
<laughs> Harbi. Galiba Tarık koyacakken I'yı bulamamış, İ'yi koymuş.
Tarık.
Hayır. Ne? La canmış ultim.
Yanmış ya.
Ultim canmış.
Bence elmas olamayız da. Altın 2 oluruz.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videolarımda like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.